Hepinize selam arkadaşlar. Bugün mega kutu açacağız ve buraya Landi yazacağız. Ben şu an adam yazmış.
Taktik.
Evet, şimdi buraya
Ama sana 99 taş, 98 taşa geldi.
89 80 Landi yazıyoruz buraya. Pembe 89'a gelmiş bak. Şimdi buraya Landi yazdık ya. Kapağımda benim Crow var. Crow'la bir maça girmem lazım. Tek hesaplaşmada gireceğiz.
Kral.
Hadi gidin bakalım. Elmadan da yedik.
Hepsini löpür löpür lıkır lıkır götürdüm ve ayağımı yatağın deliğine ve kandır.
Tamam, tim olalım bunu.
<laughs> O seni kandıracak.
Ay, ben senden korktum.
Ya bu neden bize gelip duruyor? Ya herkes Diddle ya.
Korkuyorum ben. Ben ondan korktum. O kesin beni kandıracak. Ama belki kandırmaz diye. Sen al onu.
Ya
Sen al onu. Aa, aldırmadı. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel. Sinirimi bozdunuz.
ama sinir oldum ya. Tek elle oynuyorsun.
Gel gel. Manyak. Gel buraya. Gel gel. Dynamite yarım saattir kaçıyorsun benden. Geri. Beni satmaya mı çalışıyorsun? Huha! <laughs> Timiz biz tim.
Koko pislik.
Ya! <laughs> Sattık onu.
Öldürdün ama. Adımı sattık. Öldürdük onu. Arkadaşlar birinci oluyoruz. 8 enerji. Orada da bir Diddle var.
<laughs>
Nasıl ona?
Bizim timimiz değil mi? Allah, sen bana mı? Bak bir de like atıyor bize ya.
Arkadaşlar bir daha. Bir daha.
Bu tur ikinci olduk. Bakalım hadi.
Bir kere 3
Birinci olmak zorunda değiliz. 6 yazdı. Kesin aksesuar.
aksesuar.
Kesin aksesuar ya. Piper çıktı. İlk destansım Piper çıktı. Oley, taktik işe yarıyormuş Esra. İlk destansım. Hiç destansım olmadı bu hesapta. Çok mutluyum. Teşekkür ederim Supercell. Oranım da düşmemiş. Ya bak, Carl çıkıyor düşüyor. Bak o kadar aksesuar içinde Piper attın ya. Çok teşekkür ederim. Piper çıktı ya. Çok mutluyum şu an. Crow'un var, ne istiyorsun diyeceksiniz de. Ben Piper istiyordum ya. Çok mutluyum. Ben Crow istemiyorum kapağımda. Zaten çok meraklısı değilim bu Crow'un yani. Ben en çok Piper falan istiyordum ya. Esra, sen inanabiliyor musun? Süper. Ay ne vuruyorsun kıskanç.
Arkadaşlar şimdi Piper'ın bana hiç legend işte hiç destansı çıkmadı bu hesapta. Ve benim o kadar aksesuarım var. Dün Carl çıktı, oranım düştü, Piper çıktı, düşmedi ya. Ya çok mutluyum, ağlayacağım ya. Çok mutluyum ya. Bir tur atalım.
Bir üretelim. <laughs>
Siz de oraya Landi yazın arkadaşlar ya. Çok güzel.
Abla tek elle oynama, sinir oluyorum ya.
Ya Bibi de olurdu. Ben destansı istiyordum. İnşallah destansı çıkar dedim. Çıktı. Gizemli bile istemiyordum. Gizemlim var iki tane. Gizemli çıksa böyle sevinmem ben. Ben destansı istiyordum. Hadi hadi Nita'nın neden dibine girdim? Neden? Gider misin lütfen? Ama ben daha yeni çıkardım Piper'ı. Hyper Piper. Çok mutluyum ya. Umarım herkese çıkar. Esra'ya da çıksın. Minnoşkom neden bana vurdun?
Benim olanım artık bana hala çıkmıyor.
<laughs> Sinir bozuldu Esra. <laughs> Çok sinir bozuldu Esra.
<laughs> O ne? O ne ya, elmanın yarısı gitmiş.
Hastayım, ne yapayım, elma yemedim.
Elmanın yarısı. Bir de çatır çutur sesler çıkarıyorsun. Kurt kurt.
Dur lütfen dibime girme ya.
<laughs> Beyinsiz beyiz.
Ölmedi.
Piper beyinsiz beyiz.
Neden?
<laughs>
Sana çıkmadığı için mi?
Hayır. Beyinsiz beyiz. <laughs>
Gel bakayım buraya.
Sarı saçlılar beyinsiz beyiz olur.
Neden ki?
Annem de beyinsiz beyiz.
Esra ya. Annem sarı saçlı olduğu için.
Beyinsiz değil.
Ama annem kapalı benim.
O zaman o beyinsiz.
Sadece evde, sadece annemin evde saçını görebiliyoruz.
O zaman o bir beyinsiz reis değil. Piper bir beyinsiz reis.
Ama ben bu Jackie'ye çok taktım kafamı, gel. Dibinden bile vurmuyor ki bana. Ben bunu öldüreceğim ya. Keserim ben bunu kesin kesin. Bak gazların oraya gidiyorsun Noob. Noob onu alma. <gasps> Çok az kalmıştı enerjim. Atlamak zorundayım. Evet, hesaplaşmaya kaldık. Çok mutluyum. Göz kırpalım. Hadi bak göz kırptım sana.
Hadi. Uzağıma git. Geri bas. Geri bas bak. Gelme. Sinir bozucusun sen. Rosa. Rosa. Diyemiyorum. Gel gel. <laughs> Ama üstünden atlatmadın bir ya. At gibi atlayacaktık, ölecektin ya. Evet arkadaşlar, mega kutuda işe yarıyordu bu taktik. Ama ben buna dün şu büyük kutudan da Carl çıktı. Şu anlar, şu sıralar çok şanslıyım. Belki yakında Amber'da çıkar. Amber çok istiyorum çünkü. Evet, Amber. Colette pek istemiyorum. Bir istiyordum. Bir de Bibi istiyordum. Bir de Piper istiyordum. Ve Piper'ım oldu. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi öpüyorum.
Bir de sesim böyle çıkıyor.
Bay bay.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepinize kıskacıma bay bay. Kendinize iyi bakın.
Şimdi izleyelim video.